Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber oldukça kolay, pratik ve az malzemeli Hindistan cevizli kurabiye yapıyoruz. Hindistan cevizinin kurabiyeye verdiği o koku, o tat gerçekten muhteşem. Mutlaka siz de denemelisiniz. Evet, şimdi tarifimize geçiyoruz. iki adet yumurta, birinin beyazı üzeri için ayırdım. Birinin beyazını üzeri için ayırdım. iki yüz elli gram tereyağı veya margarin oda sıcaklığında bekletilmiş. bir su bardağı pudra şekeri. İyice macun kıvamına gelene kadar elimizle eziyoruz. İyice macun kıvamına gelen karışımımıza bir çimdik tuz ekleyip bir su bardağı Hindistan cevizi ekliyoruz. Çocuklarla yapabileceğiniz harika bir kurabiye. Ben de şu an yeğenimle yapıyorum zaten. Aldığı kadar un ekliyoruz. Benim karışımım toplam üç su bardağı un aldı. Siz yine de yavaş yavaş dikkatli bir şekilde benim gibi unu ekleyin. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Unu eklerken bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya da ekledim. Orası çekilmemiş. Açıklama kısmında zaten bütün malzemeleri detaylı olarak yazacağım. Ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp elimizle yuvarlak şekil veriyoruz. İstediğiniz, şey, istediğiniz şekli verebilirsiniz. Önce yumurta akına, daha sonra da Hindistan cevizine bulayıp tepsimize diziyoruz. Bütün kurabiyelerimizi aynı işlemi yaptıktan sonra yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında, benim fırınım yaklaşık on beş dakika pişirdi. Siz yine de dikkatli bir şekilde, bazı fırınlar daha çabuk pişiriyor, bazı fırınlar daha geç pişiriyor. Onun için daha dikkat ederek fırında pişirin. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz hazır. Altı iyice kızaran kurabiyelerimiz pişmiş demektir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.